Akdeniz'de hava ılık, tribünler dolu ama sahadaki atmosfer buz gibi. Antalyaspor evinde güçlü, Galatasaray ise şampiyonluk yarışında hata istemiyor. Bu maç sadece üç puan değil, ligin patronu kim sorusunun cevabı. Ve düdük çalıyor. Daha yedinci dakika Galatasaray öyle bir geliyor ki top Leroy Sané'nin önünde kalıyor ve vuruyor. Gol. Antalya stadı susuyor. Ama bu sadece başlangıç. Dakika on bir, bu kez Roland Sallai sahnede, tek dokunuş ve skor iki sıfır. İlk yarı gerilim dolu. Antalyaspor sertleşiyor, fauller artıyor, hakem kartlarını cebinde tutuyor. İkinci yarıda ise Victor Osimhen sahneye çıkıyor. Dakika elli altı gücünü kullanıyor ve gol. Bu, bu maç buradan dönmez mesajı. Antalyaspor Van de Streek ile bir gol bulsa da umutlar kısa sürüyor. Uzatmalarda Icardi son sözü söylüyor. dört bir. Maç bitiyor ama tartışmalar bitmiyor. Verilmeyen kartlar, hakem kararları. Galatasaray sadece kazanmadı, adeta bir güç gösterisi yaptı.